Herkese merhaba. Okyanusun derin sularında birçok garip canlı yaşar ve bu canlıların birçoğu insanlar için ölümcül olabilir. Öyle ki bu hayvanlardan bazılarının ne kadar tehlikeli olduğunu hayal bile edemezsiniz. Görünüşte zararsız bir salyangozdan dünyanın en büyük yırtıcı balığına, işte okyanusta gördüğünüzde kaçmanız gereken deniz canlıları. Kaplan köpek balığı. Birçok farklı köpek balığı türü vardır ve bu türlerin neredeyse hepsi insanlar için tehlikelidir. Kaplan köpek balığı da muhtemelen en tehlikelilerden biri. Ancak bu balık köpek balığı türlerinin en büyüğü veya en güçlüsü değil. Öyle ki kaplan köpek balığını bu kadar tehlikeli yapan şey kişiliğidir. Yani en agresif köpek balığıyla karşı karşıyayız. Tropikal sularda ve ağırlıklı olarak kıyılara yakın yerlerde yaşayan kaplan köpek balığı adını vücudunun yanlarını kaplayan karakteristik dikey çizgilerden alır. Hiç yoktan bu sayede onları ayırt edebiliyoruz. Kaplan köpek balıkları beş virgül dört metrelik şaşırtıcı bir uzunluğa ve neredeyse bir metrik ton ağırlığa sahip olabilirler. İlginç bir şekilde bu canlılar diğer köpek balıkları da dahil olmak üzere buldukları her şeyi yerler. İnsanlara saldırmak gibi bir alışkanlıkları yoktur ama gerekli bir durumda hiç tereddüt etmeyeceklerdir. Bu hayvanlar karşısında şansımız olacağını pek sanmıyorum. Yine de insanlara yönelik saldırıların çok nadir olduğunu belirtelim. Sanırım bir kaplan köpek balığı gördüğünüzde kaçmalısınız dememe gerek bile yok. Vatozlar. Vatozların iskeletleriyle kulaklarımızdaki kemiklerin birbirine çok benzediğini biliyor muydunuz? Buna kıkırdak denir ve kıkırdak bazı hayvanlarda bulunan yarı esnek bir proteindir. Bu yüzden vatozlar son derece yumuşaktırlar ve çok zarif bir şekilde yüzebilirler. Ama tekrar söylüyoruz, görünüşe aldanmayın. Çünkü vatozların çok güçlü toksinlerle dolu dikeni vardır ve kendilerini tehdit altında hissettiklerinde potansiyel düşmanlarına zarar verebilirler. Bu nedenle bir vatozun yanında yüzerken ne yaparsanız yapın, tehditkar davranışlarda bulunmayın. Aksi takdirde kendinizi ciddi bir yaralanmaya maruz bırakabilirsiniz. Vatozların köpek balıklarıyla akraba olduğunu da belirtmeliyiz. Çünkü bu onların oldukça yetenekli yırtıcılar oldukları anlamına geliyor. Yine de bu canlılar genellikle insanlara saldırmazlar. Tabii bu imkansız değil. Bir diğer yandan vatozlar potansiyel yırtıcılardan saklanmak için kendilerini kuma gömmeyi severler. Bu yüzden bazen onları tespit etmek zor olabiliyor. Yani dalış esnasında kumun hareket ettiğini görürseniz bu bir vatoz olabilir. Bu da hemen oradan kaçmanız gerektiği anlamına geliyor. Müren balığı. Müren balıkları ilgi çekici yaratıklardır. Ancak bir o kadar da tehlikelidirler. Öyle ki Endonezya'daki bazı dalgıçlar dev bir müren balığının bir köpek balığına saldırdığını ve onu yediğini bildirdi. Renkli ve oldukça güzel görünen bu canlıların son derece keskin dişleri vardır ve karşılarına çıkan her şeye saldırırlar. Bu balıklar genel olarak mercan resiflerinde ve kayalardaki yarıklarda saklanırlar. Bu nedenle ellerinizde veya kollarınızda kesikler istemiyorsanız müren balıklarına dikkat etmeniz ve ellerinizi kendinize saklamanız gerekir. Bir diğer yandan bu canlılar çok yetenekli avcılardır ve kendilerini tehdit altında hissettikleri anda sinirlenirler.
Yani eğer dalış yapacaksanız her zaman deneyimli biriyle yapın. Bir köpek balığını alt edebilen bu canlının habersiz bir dalgıca neler yapabileceğini hayal edin. Ayrıca müren balıkları çok hızlı yüzücülerdir. Bu yüzden geldiklerini görmezsiniz ve bir mukus tabakasıyla kaplı oldukları için onları tutmak da son derece zordur. Çünkü inanılmaz derecede kaygandırlar. Sonuç olarak müren balıklarına bakmak çok güzel ama uzaktan. Çiçek kestanesi. Çiçek kestanesinin güzel görünüşüne aldanmayın. Öyle ki dünyanın en zehirli deniz kestanelerinden birine bakıyorsunuz. Ve ironik bir şekilde bu canlıların en ölümcül kısmı çiçekleri. Bu kestanedeki her çiçek insanlarda dayanılmaz ağrılara ve hatta felce neden olabilen çok güçlü toksinlerle doludur. Ayrıca genellikle tropik Hint Pasifik sularında yaşayan bu canlılar çok büyük değillerdir ve renkli dış görünüşleri sayesinde kolayca fark edilebilirler. Çiçek kestanelerine gerçekten de yaklaşmamalıyız. Öyle ki diğer balıklar bunu çok iyi biliyor ve bu yüzden de çiçek kestanelerinin yakınında yüzen bir canlı pek göremezsiniz. Doğada bir şey çok renkli olduğunda genellikle zehirli oluyor, fark ettiniz mi? Çiçek kestanesi de buna bir örnek. En iyisi biz bu hayvanları sadece uzaktan sevelim. Taş balığı. Adından da anlaşılacağı gibi taş balığı denizin dibindeki bir taşa benziyor. Kamuflaj ustası olan bu canlıyı en deneyimli insanlar bile zar zor tespit ediyor. Normalde bir balığın yüzmesini bekleriz, öyle değil mi? Taş balıkları ise kendilerini kuma gömerler ve avları yaklaşınca hızla çenelerini açıp onları yakalarlar. Bir diğer yandan taş balığı çok da iyi görünen bir hayvan değildir. Aslında bu balık saldırgan da değildir. Ayrıca çok da küçüktür. Peki bu hayvanlar neden tehlikeli o zaman? Çünkü taş balığı dünyanın en zehirli balığıdır. Yani denizde çıplak ayakla yürüyorsanız ve bir taş balığa dokunursanız balığın güçlü zehri anında sisteminize girer. Yani fark edilmesi neredeyse imkansız olan bu hayvan aynı zamanda son derece ölümcüldür. Ama bu hiç iyi bir kombinasyon değil. Sonuç olarak Kızıldeniz veya Hint Pasifik Okyanusu'nun yakınlarında yaşıyorsanız dikkatli olun. Koni salyangozu. Salyangoz denilince akla genellikle minik ve yavaş bir canlı gelir. Ama gerçek şu ki gezegenimizde kırk binden fazla farklı salyangoz türü vardır ve bunların hepsi sıradan bahçe salyangozları kadar zararsız değildir. Örneğin koni salyangozu on beş santimetre boyunda zehirli bir katildir ve Güneydoğu Asya sularında yaşar. Son derece yetenekli bir avcı olan bu salyangoz, yetişkin bir insanı öldürebilecek kadar güçlü bir toksin barındırır. Zehir avını anında felç etmeye yeter ve bu da av hala hayattayken salyangozun ziyafet çekmesini sağlar. Yine de koni salyangozlarının insanlara saldırma alışkanlığı yoktur. Ancak kumun altında saklanan bir koni salyangozunu ayırt etmek oldukça zor olduğu için çıplak ayakla bu canlıya basarsanız sonunuz kötü olabilir. Böyle bir durumda derhal tedavi edilmezseniz çabucak ölebilirsiniz.
İğne balığı. İğne balıkları çok tehlikeli veya vahşi görünmeyebilirler. Hatta okyanuslardaki en büyük veya en korkunç görünüşlü hayvanlar da değiller. Ancak şimdiden birkaç insanın hayatına mal oldular bile. Çok uzun ve ince bir vücuda sahip olan iğne balığı, ciddi ve derin delinme yaralarına neden olabilecek aşırı keskin dişlerle dolu uzun bir burna sahiptir. Tropikal sularda kıyıya yakın yaşarlar ve genellikle küçük balıklarla beslenirler. Ayrıca bazı iğne balığı türleri sudan çıkıp karada birkaç metre dolaşabilir. Yani bu güzel yaratıklardan birinin saldırısına uğrarsanız karaya çıkmak bile sizi kurtaramayabilir. bin dokuz yüz yetmiş yedide Kauai'de bir iğne balığı on yaşındaki bir çocuğa saldırdı ve sağ gözünün yakınına isabet etti. Çocuk saldırıya uğradığında babasıyla birlikte bir teknede balık tutuyordu. Balığın burnu çocuğun kafasına kadar derinden girmişti ki beynine kadar ulaşmıştı. Üzücü bir şekilde çocuk öldü. İğne balıklarının boyutlarından bahsedecek olursak en büyük iğne balığı bir buçuk metre uzunluğunda, en küçüğü ise yaklaşık altmış santimetre civarındadır. Bu nedenle büyük bir iğne balığıyla karşılaşırsanız sudan olabildiğince çabuk çıkın. Kambur balina. Kambur balinalar son derece büyük memelilerdir. Genellikle on iki ila on üç metre uzunluğunda ve kırk ton ağırlığında olan bu hayvanların güçlü yüzgeçleri tüm vücutlarının yaklaşık üçte biri kadardır. Bu da onları kolayca tanınabilir hale getirir. Bir diğer yandan her okyanusun kıyısında kambur balinalara rastlayabilirsiniz. Bu balinalar kril ve küçük balıklardan daha büyük bir şeyle beslenmese de son derece akrobatiklerdir. Yani bu canlıların sudan aşırı güç ve zarafetle zıpladıklarını görebilirsiniz. Ancak profesyonel bir dalgıç değilseniz kambur balinalardan mümkün olduğunca uzak durmalısınız. Aslında bu hayvanlar insanlara karşı hiçbir zaman saldırgan bir davranış sergilemediler. Ancak vücut kütleleri o kadar büyük ki bir kambur balina ile karşılaşmanız trajediyle sonuçlanabilir. Bu nedenle kambur balina hayranıysanız ve onları doğal ortamlarında izlemek istiyorsanız etrafınızda sizi koruyacak profesyoneller olduğundan emin olun. Öyle ki bu nazik devler bazen kendi güçlerini hafife alabilir ve istemeden insanlara zarar verebilirler.